Günler geçtikçe lama da büyüdü. Yetişkin bir erkek oldu artık. Heybesini ve eğerini de adamlar giydirdi. Ayrıca ilk görevine çıkmaya da hazırdı. Bizim müdür kendini yatağa park etmiş. Hala üzülüyor burada. Konuşuyorum, cevap da vermiyor. Artık şu demir işlerine geçmenin vakti geldi. Yüksek fırını nasıl yapacağımı da öğrendim. Fırını inşa etmeye çalışan yetenekli hamalın adını da Mert koydum. Herkesin keyfi bir hayli yerinde. Kaliteli yemekleri ve temiz içme suları var. Ayrıca rahatça uyuyacakları yataklar falan da mevcut. Bizim dokuma işlerini yapan hamalın adını da Bıldırcan olarak değiştirmeye karar verdim. Ayrıca usta zanaatkarlardan biri de yeni ismine kavuştu. Onun da adı bundan böyle Tuğra olarak bilinecek. Yapımı tamamlanan yüksek fırını da uygun bir yere yerleştirdim. Ok hedefleri arkasında kaldı. Neyse, açıkta olanlarla idare etsinler. Gerekli malzemeleri toparladığım zaman bundan böyle fırında metal külçesi, metal plaka, metal parça ve alçı üretebilirim. Bu da gücümüze güç katacaktır tabi. Hazırlanmış bütün kazmaları yanıma aldım. Yavaştan gün doğmaya başlamıştı. Yola çıkma vakti geldi çattı. En güvendiğim adamlarımı yanıma çağırdım. Lamamız tek başına 1133 kilo ağırlık kaldırabiliyordu. Yine de alpakaların da başını okşadım beni takip etsinler diye. Herkes yola çıkmaya hazır olduğunda yavaştan yola koyulduk. Fakat lamaya binmek yerine alpakalardan birine binmeyi tercih ettim. Çünkü alpakalar çok daha hızlı. Dar bir patikadan üst kısımlara doğru çıkmaya başladım. Burada kurtlarla karşılaştım. Bu esnada da yeniden yağmur bastırdı. Elimdeki harita beni bir mağaranın girişine getirdi. Burada Feng kabilesinden üyeler vardı. Onların icabına bakmak çok zor olmayacaktır. Şah Batur'dan inerek içeriye doğru giriyorum. Neyse ki yanımda lamba getirmiştim. Bazı bakır cevherlerini keşfettim. Fakat aradığım bakır değildi. Bakır zaten bizim orada da var yani. Mağaranın daha derinlerine inersem demir bulabilirim diye düşündüm. Tabii buralar bir hayli kalabalık. Diplere kadar insem de bakırdan başka bir şeye rastlamadım. Yine de bu bölgede gezinmeyi düşünüyorum. Maden çukurları varsa illaki demir de vardır diye düşündüm. Bir tepeden aşağı doğru indiğimizde bir grupla karşılaştık. Buralarda tek maden arayanlar biz değildik. Dahası bu adamlara karşı koyabilir miydik ondan da emin değilim. Kısa bir süre sonra karşı koyamayacağımızı anladık ve oradan hızlı bir biçimde uzaklaşmaya koyulduk. Eren'le Arif kurtulmayı zar zor da olsa başardı. Hayvanlarda da sorun yok. Ama Tatsiana kurtulmayı başaramadı. O adamlardan ters yöne doğru hareket etmeye başladık. Bu esnada başka bir madene daha denk geldim ve buranın dışında daha önce görmediğim türde kayalar vardı. Bu kayalar muhtemelen demir olmalıydı. Fakat demirleri çıkarabilmek için bronz kazmalara ihtiyacım olduğunu sonradan fark ettim. Yakındaki portallardan birine gelerek evime daha yakın yağmur ormanı portalına gitmeye karar verdim. Fakat bunun için maske enerjisine ihtiyacım vardı. Neyse ki artık sürekli olarak yanımda güneş taşı bulunduruyorum. Güneş taşlarını kullanarak maskeyi yeniden şarj ettim. Sonra da ışınlandım. Portaldan sadece ben değil yoldaşlarım da geçti. Bir an tedirgin olmuştum onlar geride kalırlar diye. Herkesle beraber sağ salim eve döndüm.
Ve herkesi serbest bıraktım. Yemeklerini falan yesinler, dinlensinler diye. Ayrıca ilk bronz kazmaları da kendim dövüyorum. 10 kazma başlangıç için yeter de artar diye düşündüm. Hatta bazen aynı sayıda malzemeyle iki kazma birden çıkarabiliyorum. Zanaat yeteneğimin bir marifeti. 11 adet bronz kazma yaptım. Yeterli olur diye düşündüm. Ayrıca sayı üstünlüğünü sağlayabilmek için de yeni adamlara ihtiyacım vardı. Furkan'ı ve Artemis'i Penelit adayı olarak yanıma aldım. Eğer bu görevi benimle beraber tamamlayıp geri dönebilirlerse Penelit olacaklar. Dönemezlerse zaten dönemeyecekler. Her biri yeni görevi için bir hayli hazır görünüyordu. Ben de hazırdım tabi. Bronz kazmalar da öyle. Bu arada videoyu beğendiysen beğenebilir ve abone olarak da beni mutlu edebilirsin. Geri dönüş yolunda çok büyük bir antik yapıya denk geldim. Hazır yolumun üstündeyken buraya da bir girmeyi düşündüm. İçerisi kalabalık görünüyordu. Neyse ki biz de öyle. İç kısımlar resmen labirent gibiydi. Burası yağmacıların merkezi gibi görünüyordu. Zar zor da olsa her birinin icabına bakmayı beceriyorduk. Yukarılara doğru çıktık. Burası bir kaleden ziyade büyük bir şehir gibiydi. Yanımdaki adamların hepsi yağmacıları öldürdüğümüz için mutluydu. Öfkeyle dolup taşıyorlardı. Ayrıca yağmacılardan bronz ekipmanlar da elde ediyorduk. En tepeye geldiğimizde piramitimsi bir şey vardı. İçinde de bir yazıt. Okumaya başladım ve canavar postu halıyı nasıl yapacağımı da bu şekilde öğrendim. Yazıttan çıktığımızda elit karşımızdaydı ama bize karşı şansının olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki adamlarıma mızrak atarak destek verdim. O arkadaşın çok yakınına girmeye niyetli değilim. Neyse ki icabına bakmayı başardık. İşin garibi bu adam da maskeliydi. Liderin üzerinden kırmızı dereceli ayakkabıyla zırhı aldım. Ayrıca bir de kolye buldum. Bu iş benim için gittikçe karlı bir hale gelmeye başladı. Silahları adamlarıma dağıttım. Tabi işe yarar zırhları da kendim giyiyorum. Fakat benim ayakkabı zaten kırmızı. O yüzden diğerlerini değiştirdim. Geriye kalan ekipmanları da adamlara dağıttım tabi. Onlar da yavaş yavaş bronzun tadına bakmaya başladılar. Bu demir madenine gitmeden önce bizi bir hayli güçlendirecektir. Liderin sandığı da içeride. Daha ona göz atmadım. Fakat sandıktan öyle pek de işe yarar bir şey çıkmadı. Yine de hepsine çöktüm. Hala açmadığım birçok sandık bulunuyor. Onları da bulup açacağım elbette. Ben sandıkları ararken az önce öldürdüğümün lider olmadığını anladım. Asıl lider buradaydı. O sadece subay veya seçkin savaşçı gibi bir şeymiş. Neyse ki bizimkiler onu da araya aldılar ve işlerini bitirdiler. Haydut liderinden daha fazla bronz ekipman buldum. Bronz ekipmanın haricinde ondan kalan kırmızı maskeyi de ele geçirdim. Yanımdaki diğer adamlara yeni ekipmanlarını da attım. Maskeyle ne yapacağım hakkında şimdilik bir fikrim yok. Yakında öğrenirim. Ayrıca buradan bir de gizemli bir taş masa elde ettim. Sandıkların içinde de yeni bir güneş taşını keşfettim. Burası evimin yakınındaydı aslında ama daha önce fark etmemiştim. İyi denk gelmiş. Yağmacı Kalesi'nin işini bitirdikten sonra buradan ayrılıyorum. Kampın yakınlarındaki portallardan birini daha etkinleştirdim ve portalın içinden demir çıkan madenin yakınındaki portala ışınlandım. Portaldan çıktığım zaman tüm ekip madene doğru yardırmaya başladık. Karanlık çökmüştü ama şu maden arama ekiplerine falan denk Vermediğimiz sürece tavuğumuza kış diyen olmaz diye düşündük. Madenin yakınlarına kadar ulaştık. Muhafızlar yenilenmişti. Ben de Şah Batur'dan inip kılıcımı çektim. Ne olur ne olmaz diye. Bronz ekipmanlarla onları harcamamız çok uzun sürmüyor. Ve nihayet ilk defa demir çıkarmaya başladık. En azından ben öyle sandım. Demir sandığım şeyin fosfat olduğunu görmek beni bir miktar üzdü. Ama yine de gelmişken geri dönmeye de niyetim yok. Buradaki madeni eritebilirim diye düşündüm. Yavaştan madenin derinlerine doğru giriyorum. Adamlardan birisi ışık tutarak benim işimi yapmamı kolaylaştırıyor. Bir miktar fosfat çıkardıktan sonra bu mağaradan ayrıldım ve çevrede biraz daha gezinmeye karar verdim. O demiri bulmayı kafaya koymuştum. Biraz ilerledikten sonra başka bir mağaranın girişine denk geldim. Burada daha önce görmediğim türde bir maden vardı. Koruyanlar da öyle pek güçlü görünmüyorlardı. Tabii ki önden benimkileri gönderdim. Artemis korkusuzca kükreyerek herkesi gaza getirdi ve düşmanların üzerine atıldı. Hen elit olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Mağaranın girişindeki cevheri kazmaya başladım ve nihayet demir cevherini bulmuştum. Amacıma ulaştım. Demir ararken yeni şeyler keşfettim ama olsun. Sonuç olarak aradığımı da buldum. Bir öncekine kıyasla da büyük bir mağara gibi görünüyordu. Vakit kaybetmeden bulduğum demiri kazmaya başladım. Ben ilerledikçe bizimkiler de adamları indirerek peşimden geliyorlar. Bazen de önümden. Fakat demir kazmak bir hayli zor. Mağaranın yarısını tükettiğimi düşünüyorum ve hala elimde sadece 148 cevher var. Bir süre sonra ilk kazmayı kırarak ikinci kazmaya geçtim. Tabi bu kırdığım kazmaları yere atmıyorum. Kemik değil bunlar. Bronz değerli. Çevrede gezindiğim zaman başka demir cevheri görmüyorum. İçimden bir ses buraya daha çok gelir gidersin Pentagar diyor. Ama kabilemin geleceği için buraya mecburen gelip gideceğim. Başka çıkar yol yok yani. Hele ki bizim müdürü de alıp gelirsem buraya çıkardığımız fazla demirle biz bu işi bir haftaya orta çağa, 15 güne yeni çağa, bir aya kadar Fransız devrimine kadar götürürüz. İnancım tam. Tabii önce kendini kurtlardan korumayı öğrenmesi gerekiyor. Mağaranın dışında birkaç demir cevheri daha buldum. Onları kazmaya başlamışken gözüme bambaşka bir şey çarptı. Mağaranın girişinde 2 adet derin demir yatağı vardı. Buraya madencilik istasyonlarını kurarsam demir çıkarma işini de kolaylaştırmış olurum. Hatta biraz daha uzakta bir tane daha gördüm. Ve buradan çıkıp halatlar yoluyla bize nakledilecek demiri kullanarak bütün kabile üyelerine demirden zırhlar ve silahlar dövebiliriz. Tüm mağarayı dibine kadar kuruttuğumda elimde sadece 334 demir vardı. Ama başlangıç için yeter diye düşündüm. Yakınlarda bir izci kampı olduğunu biliyordum. Baya yakında hem de. O yüzden önce oraya gitmeye niyetlendim. Buralarda bir hayli tehlikeli. Buradaki hayvanlar daha gelişmiş duruyorlar. Bilgiler doğruydu. Yakındaki barbar izci kampını buldum. İzciyi öldürmeden hepsinin icabına bakıp izciyi de sorgulayabilirsem çok keyifli olacak. Benimkiler diğerlerini oyalarken ben izciyi yumruklamaya başladım. Son anda izciyi sorgulamayı başardım. Çadırın arkasında gizli bir şekilde sorguladım. Ve yağmacı kampından bulduğumuz ekipmanlar sağ olsun diğer adamların hepsinin de icabına baktık. O ekipmanları bulmamış olsaydık biraz zor olabilirmiş. Bölgemizin bu kısmı hakkında da bilgi sahibi olduk.
Daha iyisi demir cevherine çok yakın bir yerde başka bir geçit keşfettik. O yüzden öncekine dönmek yerine oraya gitmeye karar verdim. Fakat geçide gitmeden önce şöyle bir gölde kendimi temizlesem iyi olur. Bana gene dışkı fırlattılar. Gölde kendimi temizleyeyim derken az daha amel defterim temizleniyordu. Bir elit anakondayla karşılaştım. Buralarda garip yerlermiş biraz. Anakonda bizimkilerden birini sıkıca sararak tuttu ve onu ezmeye çalıştı. Bunu fark ettiğim zaman ben de anakondaya delirmiş gibi yumruk attım ve adamlarımı yedirtmem yani. Timsah da arada kaynadı. İkisini beraber kesmeye başladım. Öyle dedim onlara, sizi dedim üst üste koyup keserim. Gaza geldim biraz tabi. Gölün içine girdiğimde kulağımdan bir ses şöyle dedi. Yar ben zehrin ta kendisiyim. O yüzden hızlı bir biçimde çıktım gölden ve portala doğru gitmeye başladım. Zaten evimin yanında göl var. Burada niye aksiyon arıyorsam kendime. Hasbelkader bu portalı da etkinleştirdikten sonra Batı Yağmur Ormanları portalına ışınlandım. Yolculuk pek uzun sürmedi. Işınlanmak yani sonuçta. Haritada yolumuzu belirleyip bizimkilerle beraber oraya doğru koşturmaya başladık. Köpekler falan var da pek sallamıyorum. Aa babanızı yemişiz, sizle mi uğraşalım yani. Evimin yakınlarına geldiğimde göle girip kendimi temizledim. Bizim işçilerden birini burada yamultmuşlar. Onu da kaldırdım yerden. İyi denk geldim, ölecekmiş az daha. Bu şuradaki iki serserinin işi olmalıydı. O yüzden ikisine de yumruğumu kaldırıp şapalığa patlattım. Sağ salim herkes evdeydi. Ayrıca Furkan'la beraber Artemis de Penelit unvanını kazandı. Hayvanları serbest bıraktım. Bizimkilerin üstlerini son bir kez kontrol ettim. Yeni bronz zırhlarıyla da bayağı iyi görünüyorlar. Bir garip Arif kalmış kenarda deri zırhlı olan. Onları kontrol ettikten sonra da onları da serbest bıraktım. İsim vermediğim alpakanın üzerinde topladığım her şey vardı. Tabii benim de öyle. O yüzden alpakayı kutulara doğru yanaştırıp her şeyi bırakmaya başladım. İlk demirlerin eritilmesi için emir verdim. Fakat bu fırının çalışabilmesi için kömür cevherine ihtiyacım vardı. Yeniden kömür kazmaya gitmeden önce şu gizemli taş masanın ne işe yaradığını merak ettim. Ve tanrı heykelini yaptığım yere yerleştirdim. Ben yerleştirdikten sonra masa açıldı ve maskemi ele geçirdi. Burada farklı maskelere de erişebiliyordum. Ve zibilyon çeşit maske vardı burada. Üstelik çok farklı maskeler. Sadece göz atmakla kalmayıp yağmacı liderinden bulduğum maskeyi de kullandım. Ve maskemi onunkiyle değiştirdim. Yola çıkmadan önce ibadet konteynerlarını yanıma aldım. Ayrıca bir miktar canavar kanıyla beraber kemik de aldım yanıma. Çünkü artık kılıç dişliyi öldürerek piramidin içine girmek istiyorum. Gün doğarken adamlarımı çağırdım. Yeniden yola çıkmaya hazır gibiydik. Hayvanları da topladım tabi. Kömür taşımaya yardımcı olacaklar. Kılıç dişliyle yüzleşeceğim gün nihayet geldi çattı. Şah Batur'u dışarıda bıraktım. Ne olur ne olmaz diye. Ve kılıç dişli için bir adak adadım. Geldiğinde kükredi. Sinirlenmiş gibiydi ve kükremesiyle hepimizi sersemletti. Benim adamların üzerine atıldı. Ben de eldivenlerimi kuşandım. Sürekli etrafımızda dönerek bizi şaşırtmaya çalışıyordu. Onu alt etmek bir hayli zor olacaktı. Tek isteğim şu hayvanlara zarar gelmesin. Fırsatını buldukça mızrak atmaya çalışıyorum. Onu bayıltmayı başardık ve ardı arkası kesilmeyen darbelerle işini bitirdik. Sonra da derisini yüzmeye başladım. Gereken anahtarı bulmuştum. Artık piramide girmeye hazırdım. Fakat elimde daha fazla İbadet konteyneri ve malzeme vardı. Onu tekrar çağırıp tekrar yenmeyi düşündüm. Ondan elde ettiğim malzemeler işime yarayabilirdi. Zaten benim pek bir şey yapmama gerek yok. Zor da olsa bizimkiler hallediyor. Bizimkiler bronz zırhlarını hep deriyle değiştirmişler. Onlara en son öyle söylemiştim. Sadece bunları giyin diye. O emrimi iptal etmeyi unutmuşum. Neyse, olur böyle vakalar. Bu şekilde de piramidin hakkından geliriz diye düşündüm. Ve kapıları açtım. Girer girmez kutular bizi karşıladı. Büyük bir merakla kutuları açmaya başladım. Kutuların içinden 3. seviye güneş taşları çıkıyordu. Görünüşü daha farklı başka bir kutu buldum. Onun içinden de daha önce ne olduğunu bilmediğim farklı bir şey buldum. Yine de yanıma aldım. Yukarıya kadar çıktığımda burada bir taş masa vardı. Ben de tabii meraklı insanım. Kullandım direkt. Taş masaya piramidin tepesindeki bir şey güç verdi. Dolayısıyla benim maskeme yani. Maske düğümlerinden biri onarıldı. Ben de vücut geliştirme kısmını onardım. Piramidin alt kısımlarına doğru giden başka bir kapı daha buldum. Fakat burası açılmıyor gibiydi. O yüzden artık burada yapacağım başka bir şey kalmadığı için buradan çıkmaya karar verdim. Yakınlardaki bir kutsal harabe daha önce dikkatimi çekmişti. Üstelik yakınında da gizemli bir geçit var. Önce geçide gidip orayı aktifleştirmeyi düşünüyorum. Buradan inmem bir hayli zor olacak. Ama yine de denemeye değer. Düşmeden önce duvarlara tutunduğum sürece sorun olmayacaktır. Duvarlara tutuna tutuna uçurumdan aşağı indim. Açıkçası bir hayli kolay oldu. Böyle olacağını beklemiyordum. Bizimkiler suya atladı direkt. Onlarınki daha mantıklıymış. Harabelerden aşağı atladım ama bacağımı burktum. Neyse ki Arif beni kaldırmayı başardı ve vadideki portalı da etkinleştirdim. Portalı kullanarak demirleri bulduğum bölgeye gitmeyi planladım. Çünkü benim olduğum yerde kömür olmayacağı aşikardı. Ama burada da ufak bir problem vardı. O da bilinmeyen topraklarda yol almamız gerektiği. Girdiğim bölgeyi daha önce keşfetmemiştim. Yine de cesaretli davranarak yol almaya devam ettim. İzcinin yerini biliyordum. Önce izciyi bulup işini bitirmek benim için iyi olurdu. Tabi yılanlara dikkat ederek gitsem daha iyi. En azından gece olunca onlar da bizi zar zor görüyorlar. Kısa bir süre sonra izcinin kampını buldum. Otların arasından çıkarak beklemedikleri bir anda ani bir saldırı yaptık. İzciyi tespit ettiğimde ben ona odaklandım. Sorgulanabilir bir duruma geldiğinde de sorguladım. Artık onlarla bir işimiz kalmamıştı. Herkese saldırmalarını söyledim. Ama yine de buradaki adamlar bir hayli tehlikeliydi. Fakat haritada bana gerekli bölge aydınlanmadı. Bu izci daha yukarı bölgelerin izcisiymiş. O yüzden kör yol almaya devam edeceğim. Yapmadığım şey değil. Alışkınım. Bir sonraki izcinin yerini işaretledim kabaca. Oraya doğru giderken belki kömür de bulurum diye etrafıma bakınıyorum. Kömür bulmasına bulamadım ama geyik buldum. Neyse ki saldırgan değiller. Ayrıca bir de yavru var. Belki yavruyu ele geçirebilirim diye düşündüm. Tuzağı inşa ettikten sonra içine biraz balkabağı yerleştirdim. Fakat geyik için orta boy tuzak sanırım yeterli değildi. O yüzden yaptığım şeyin hiçbir manası olmadı. Hatta elimdeki tuzak da boşa gitti. Ama balkabağını aldım. Sonra da yoluma devam ettim. Biraz ilerledikten sonra gözüme bir alan parladı. Siyah kayalar vardı burada. Kömür olabilir diye düşündüm.
İnip bir kazma savurmaya karar verdim ve nihayet kömürleri bulduğumu fark ettim ve daha fazlasını. Burada içi muhtemelen kömür dolu bir mağara vardı. Ayrıca ben kömürleri kazarken içeride elit yaban domuzu keşfettik. İcabına baktılar tabi. Ben kömürü kazmaya devam ederken kömürlerin arasından bir örümcek fırladı. Ben de koşarak bizimkilerin yanına doğru gittim. Hiç de sevmem. Eren elindeki balyozla örümceği ezdi. Hafif zehirlendim ama şimdilik problem yok gibi. İyiyim yani. Örümceği de kestim tabi. Lazım olur. Ben mağaradan çıktığımda çoktan gün doğmuştu. İyi miktarda da kömür kazdım. Demirleri eritmeme yeter. Hatta artar bile. O yüzden buraya kadar gelmişken şu demir mağarasına tekrar uğrayayım dedim. Ama izci de yakınlardaydı. O yüzden önce izciye gitmeye niyetlendim. İzciye doğru giderken burada başka bir kömür mağarasının varlığını keşfettim. Yani içeriye girmeye niyetli değilim. Ama kenarda bir bilgi olarak dursun. Zararı dokunmaz. Zaten içeriye de pek girilebilecek gibi de değil. Adamlar biraz sağlam gibiler. Oku sırtımdan yiyince Şahbatır'dan düştüm. Yol üzerinde başka bir yavrulamayla karşılaştım. İki tarafa tuzak yerleştirerek yavrulamayı oraya doğru götürmeye başladım. Tabii çok ürkütmeden. Lama yavaş yavaş ama emin adımlarla tuzaktaki bal kabağına doğru ilerliyor. Sana da arkadaş geliyor, hadi iyisin. Ve nihayet tuzağın içine girdi. Bayağı uğraştırdı ama değecektir. Bir buraya toplanmayın, şöyle bir geçin, hayvanı daraltmayın ya. Nihayet yeni bir lama almayı başardım. Aldığım yavru lamayı eskisi gibi elimde götürmeyeceğim tabi. Bizim lamanın sırtındaki heybeler aha da bu işe yarıyor. İçine 4 tane yavru koyabiliyorum. Burada işim bittiği için yoluma devam ettim. İzci kampı da yakında olmalıydı zaten. Fakat buradakiler de biraz güçlüydü. Dikkatli olsam iyi olacak yani. O yüzden mızrak ve kalkan tercih ettim. Önemli olan izciyi sorgulayabilmek. Gerisi benim için çok önemli değil. Ve tahmin ettiğimin aksine bir hayli kolay oldu. Buranın adı da Masa Dağı'ymış. İzcinin de icabına baktıktan sonra buradaki piramidi de bir göreyim uzaktan dedim. Çünkü niye olmasın? Fakat bir hayli de yorulmuştum. Yakın zamanda eve dönsem herkesin hayrına olurdu. Bu arada yol üzerinde başka bir lama daha buldum. Alsam olurdu. Tabii Furkan kafasına çekiçle vurmayana kadar. Kafasına çekiçle de vurmuş olsak ona iyi bakarak bunu telafi edebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden yeniden tuzağa yerleştirdim ve geri çekildim. Siz bir uzaklaşın bakayım. Hiç uğraştırmadı. Kısa süre içinde tuzağın içine girdi. Bal kabağının tadını çıkardıktan sonra onu da alıp yerleştirdim eybeye. Piramidin yakınlarına geldiğimde buradaki portalı da etkinleştirdim. Piramidin kenarlarındaki merdivenden en tepeye çıktığımda burada beni başka bir dünyaya ışınlayabilen bir portal vardı. İhtiyaç olursa diye. Ama ben bu topraklardaki tek seçilmiş kişi olduğum için buna ihtiyaç duymuyorum. Sadece piramitlere ve bu topraklara hükmedenlerle ilgileniyorum. Yeniden piramidin önüne geldiğimde Burada bir goril vardı. Goril sinirlenmek. Ve bunların adakları da bir hayli farklıydı. Zaten şu anda onlarla uğraşabilecek güçte değilim. Merak benimki. O yüzden yeniden portala gidiyorum. Ve burası şimdiye kadar çıktığım en yüksek yer olabilir. Neredeyse her yeri havadan görüyorum. Havada nem olmasa neredeyse evimi bile göreceğim yani. Sıcak yok da nem var nem. Portaldan geçerek yeniden demir madenlerinin yakınına ışınlandım. Buraya kadar geldiğim için bir de oraya tekrar uğrayayım dedim. Bu portal işi günden güne hoşuma gitmeye başladı. Buradaki yerliler biraz garipsiyor. Farklı farklı bakıyorlar adama. Ama eskide kaldı yani her yere öyle koşturarak gitmek falan. Hangi çağdayız? Şu yolu bir açın bakayım. Komutan Logar. Ben mağarayı kazıp çıkana kadar zaten akşam oldu. Portala gelip evimin yakınlarındaki portaldan birine ışınlandım. Olabilecek en yakın lokasyon burasıydı. Buradan sonra da alpakanın toynaklarına kuvvet. Kısa süre içinde eve ulaştım. Getirdiğim bütün malzeme lamanın üzerindeydi. Yavru lamalar da dahil. Kutuların yanına geldiğimde herkesi tek tek kontrol etmeye başladım. Hani herhangi bir sorunu olan var mı diye. Ve ekipmanlarını yenilemeleri için de kılıçlarını falan aldım onlardan. Onlar zaten gidip yenisini alıyorlar. Kontrol ettiğimi de serbest bıraktım. Aynı tarifeyi hayvanlara da uyguladım tabi. Şahbatur yakıştı mı oğlum buraya? O kadar bak beton yer yaptık. Ortalığa bırakma işini de halledebilirsek çok iyi olacak. Geriye en son lama kaldı. Tabi önce yavru lamaları çıkardım heybeden. Hepsini şöyle yalakların oraya kenara bir yere koydum. Sonra da büyük lamayı kutulara doğru yaklaştırdım. Getirdiğim her şeyi inceden kutulara yatırıyorum. Sonra da lamayı da serbest bıraktım. Yesin içsin gezsin eğlensin. Bak bunlar eğleniyor. Fırına bakacak olan görevli yavaş yavaş geliyor. Ve yüksek fırın ilk defa demir külçe üretimi için harlanıyor. İlk demir külçeler üretilmeye başlandı. Karbon tozuyla beraber cevherler birleştirilerek sağlam külçeler elde ediliyor. Her şeyin yolunda olduğunu görünce biraz uyumaya karar verdim. Bir hayli yoruldum. Ayrıca artık silah raflarını savaşçılar ve işçiler olarak değiştirmeye karar verdim. O yüzden üçünü de sıfırlıyorum. Bundan böyle savaşçılar bronz ve demir zırhlar giyecek zaten. Deri zırhları ve kemik silahları işçilerin kuşanması yeterli. Muhafız rafının adını Penelit rafı olarak değiştirdim. Savaşçı rafını da işçi rafı olarak değiştiriyorum. Son kalan raf şimdilik boşta durabilir. Ayrıca penelitler artık premium bandajlar kuşanacaklar ve kemik yaralanmaları için yanlarında atelde bulunduracaklar. Herkes yavaş yavaş gelip kıyafetlerini değiştirmeye başladı. Ufaktan düzenli orduya geçmeye başladık yani. Herkese adam akıllı giydirince hoşuma gitti. Kayamın üstüne çıkıp şöyle bir onlara baktım. Bu kadın ve adamlar bu kabilenin geleceği. Tabii silah stoklarımız azalınca yerlerine yenisini koyabilmek için çalışmalar hızlandı. Zırh dövme tablosunu demir teller kullanarak ikinci seviyeye çıkarmayı başardım. Ama demir zırh yapmak için bu yeterli değil.
Demir plakaları sıraya koymuş olsam da sadece onlar da yeterli değil. Bana premium kalın deri, premium keskin boynuz ve premium pençe gibi materyaller de lazım. O yüzden yeniden ava çıkmanın vakti geldi. Premium kalın deri üretebilmek için hassas kalın deriye ihtiyacım var. Hassas kalın deriyi üretebiliyorum ama onun için de bana mamut postu gerekli. Ve o bölgeye savaşçılarımda deri zırhlar varken gidemem. Onlara direkt demir zırh vermeyi düşünüyordum ama sanırım onlar için de bronz zırhlar üretmem gerekecek. Savaşçılara ve kendime bronz zırhları ayarlasam da herkese bronz zırh verecek kadar bronzum yok elimde. O yüzden maden işini otomatikleştirmenin zamanı geldi. Buna göre de ekstra enerji kaynaklarına ihtiyacım var. Olabilecek en yüksek yere bir yel değirmeni temeli yaptım. Ardından da tepesine kanadını yerleştirdim tabi. Denizden ortalama 400 metre yüksekteyim. O yüzden gayet iyi güç üretiyor. Hazır buraya kadar çıkmışken taş masanın geliştirmesini de yaptım. Yaptığım direklerden birine halatı bağladım. Böylelikle halat aracılığıyla gücü başka yerlere de aktarabilirim. Direk inşasına devam etmek için dışarı çıkmam lazım. O yüzden yanıma güvendiğim adamlarımı aldım. Dışarıda başımıza ne geleceği belli değil. Hala deri zırhlar giymiş olsa da hepsinde bronz silahlar var. Harcarlar yani. Yüksek direkleri inşa etmek bir hayli zor oluyor tabi. Her seferinde tepesine çıkmam gerekiyor. Ama işim bittiğinde buna değecektir diye düşünüyorum. Hatta çalışacak işçiyi de şimdiden yanıma alıyorum. Gerekli malzemeleri almak için geri dönmüştüm. Ama direkleri inşa ettiğim yere kadar hızlı bir biçimde gidebilirim. Halatlar sadece ürün taşımaktansa ulaşımı da bir hayli kolaylaştırıyor. İki bağlantı arasının ortalama 100 metre olması gerekiyor. O yüzden yola çıkarken yanıma bolca direk almakla iyi yapmışım yani. Nihayet madeni kuracağım yere kadar gelmeyi başardım. Biraz uzun sürdü ama olsun. Geç olsun güç olmasın demişler. Kim dediyse artık. İnşaat malzemelerinin tamamını lamaya taşıtmıştım. Onun üzerinden alarak ilk defa kendi madenimi kurdum. Buradan bana sınırsız şekilde kalay çıkacak ve tamamen otomatik. Son olarak madenin çarkını da yakına getirdiğim çarka bağladım. Çalışır duruma gelmiş olmalıydı. Tabii kendi kendine çalışmayacak. Yanımda getirdiğim işçi madencilik konusunda bir hayli tecrübeli. O yüzden onu önceki görevlerinden azlettim ve yeni kalay madenine verdim. Vakit kaybetmeden çalışmaya başladı ve yavaş yavaş kalayları çıkarmaya başladı. Tabii mevzu burada bitmiyor. Dinlenebilmesi için zaten yatağı var. Su içebilmesi için kuyu inşa etmeyi düşündüm ama bu alanda inşa edilemiyor. Su ihtiyacını da çorbadan karşılayacak artık. Dakikada bir çıkardığı tüm eşyaları ana üsse göndermesini söyledim ona. İlk kargoyu göndermesini merakla bekliyorum. Gençler siz bir şöyle geçin de kafanıza falan çarpmasın. İlk kargo yola çıktı. Bu işi de böylece halletmiş oldum. Tabii ben de üsse kadar buradan yürüyerek dönmeyeceğim. Şu halatı bir test edeyim dedim. Benimkiler arkadan koşmaya çalışıyorlar. Böyle gitmesi de güzel oluyormuş. Havadar havadar manzara izliyorum. Tabii halata başlangıç yerinden binmek zorunda da değilim. Yol üzerindeki direklerden de tırmanarak binebilirim yani. Ben eve geldiğim sırada yeni bir konteyner yola çıktı. Kalay üretimini kısmen otomatikleştirdim. Tabi sınırsız şekilde bronz istiyorsam aynısını bakır için de yapmam gerekiyor. Elimde hala bir miktar halat yolu var. Bunları da kullanabilirim tabi. Tabi ana üstten de kalay madenine eşya gönderiyorum. Elimdeki kazmalarla beraber çorbayı da göndereceğim. Açaya oynamaz derler. Buradan gönderdiğim ilk kargoda yola çıktı. Yeni yapılan güç halat yollarıyla beraber elimde 32 adet daha oldu. Yani bakır madenini kurmak için yeter de artar. Halatların hepsini lamaya bıraktım ve yola koyuldum. Fakat yanıma madencilik yapabilecek birini daha almam gerekiyordu. Boşta olan birini. Yetenekli avcılardan birini yanıma çağırdım. Geldiğinde ona yeni bir göreve atandığını söyledim. Artık o da bakır madeninin amiriydi. O yüzden ona da amir demeye karar verdik. Gerekli malzemeyi de yanıma aldıktan sonra bakır madenine doğru yola koyuldum. Gidebildiğim kısmına halatla gideceğim tabi. Kısa bir süre sonra bakır çıkaracağım alana geldim. Hemen ardından da istasyonu yerleştirdim. Amiri buranın görevlisi olarak atadım. Biraz kafası karıştı herhalde. Başka yöne doğru gidiyor. O yakında gelip çalışmaya başlayacaktır. O süre içinde ben de direkleri yerleştirmeye başladım. Bakır madenini kalay madenine bağlamak benim için yeterli olacak. Fazlasına gerek yok. Uzun uğraşlardan sonra nihayetinde kalay madenine bakır madenini bağlamayı başardım. Artık iki maden de birbirine bağlı ve çalışır durumdaydı. Fakat bakır madeninde çalışan amire kazdığım bakırları gönder demeyi unuttum. O yüzden lamaya atlayıp yeniden bakır madenine doğru dönüyorum. Amir çoktan çalışmaya başlamış. Ona da gerekli şeyleri söyledim tabi. Çıkardığı tüm bakırı 10 dakikada bir ana üsse göndermesini söyledim. İlk partiyi de kendim gönderdim tabi. Yolda bir sıkıntı olmadığını görmek için. Kalay madeninde her şey yolundaydı. Hızlı bir şekilde eve dönüp amire kazma ve yemek göndermem gerekiyordu. O yüzden çok vakit harcamadan yola koyuldum. Lamaların nefesi bir hayli kuvvetli. Bir koşu eve ulaşmayı başardım. Adamların da dinlenmeye ihtiyacı var. Onları serbest bıraktım ve derin bir oh çektim. Artık kalay ve bakır yönünden sorun yaşamayacaktık. Herkes için bronzdan zırhlar ve silahlar yapabilecektik. Başlangıç için sadece penelitler yararlanacak tabi. Rüzgar gülünün de maşallahı varmış. O kadar çarkı tek başına çevirmek kolay değil yani. Eve geldikten sonra vakit kaybetmeden bol miktarda yiyeceği bakır madenine gönderiyorum. Bu esnada yeni bir kargo daha geldi. Yiyeceğin arkasından bendeki kazmayla beraber 6 yeni kazmayı daha gönderiyorum bakır madenine. Gönderdiğim malzemeler amiri uzun bir süre idare edecektir. Bundan böyle ben de bronzun içinde keyfime bakabilirim diye düşünüyorum. Ayrıca artık bronz yönünden problem yaşamayacağım için sandıkları da yavaştan metal sandıklarla değiştiriyorum. Bunlar çok daha dayanıklı sandıklar olmakla kalmayıp çok daha geniş bir depolama alanı sunuyor. Her açıdan daha iyi yani.